<sighs> Ya koyayım ya, almayacağım seni, anladın mı? İstemiyorum seni ya. Gerçekten bak yemin ederim Ya bak ben istediğim zaman, bak ben yağmacı vandal, yağmacı vandal, yağmacı vandal diye ağladım. 2 ay gelmedi marketime. Sonra ben gittim. Ne yaptım abi? Sonra gittim ben mis gibi, bak burada yağmacı vandala benzeyen bir şey buldum, tamam mı? Şu hali biraz benziyor. Baktım bu yağmacı vandala benziyor anasını. Gittim buna bastım parayı amına koyayım. Madem yağmacı vandal gelmiyor ben de bunu alırım diye. Koyayım bak aldığım günün ertesi günü, bak şunu aldığım günün ertesi günü yağmacı vandal markete düştü ve son 2 haftadır en az 4 kez marketime geldi. Yani 2 ayda bir kez gelmeyen, ben başka bir silah aldığımda 2 hafta içinde 4 kere geldi amına. Almayacağım ya bak yemin ederim. Ya istesem şunu iade ederdim mesela ama almayacağım abi, istemiyorum. İstemiyorum seni amına. Sinirlendim, bir rekabetçi gireyim bari. Ya hani tam bak düzgünce açıklamaya çalışacağım sana. Ya şimdi bak hani ben seni çok bekledim açıkçası. Bayağı bekledim yani, bir iki kere de değil. Bir ay iki ay yaklaşık bekledim. Hatta bunu hep her zaman belirttim. Yağmacı vandal bekliyorum, başka vandal istemiyorum, hani başka alamam tarzı. Her zaman belirttim. Hani tek vandalım boştu. İnsanlar diyordu niye vandal skin almıyor falan. Dedim yağmacı vandalı bekliyorum. Yani gelmedin, 2 ay gelmedin. Artık ben üçüncü ayı bekleyecek halim kalmadı. Sana benzeyen bir tane skin'i aldım, anladın mı yani, kusura bakma ama sırf sana benziyor diye aldım onu da, biliyor musun? Ama yani artık seni istemiyorum. Hevesim kalmadı, anladın mı? Ben seni çok bekledim, gelmedin gelmedin gelmedin. Gelmişsin, ben başka skin alınca 3-4 defa üst üste geliyorsun. Hiçbir anlamı yok ki bunun. Hani benim için hiçbir anlam ifade etmiyor ki. Keşke zamanında gelseydin, zamanında sahip olsaydım sana. Bak ben seni çok güzel kullanırdım bak. Bak bunu çok, şunu özellikle full bunu kullanırdım büyük ihtimalle. Çok güzel bir skinsin. Ama yani kim bilir kaç kişinin daha böyle kalbini kırdın. Yani gereği yok bence bunun ya. Yani almayacağım seni artık. Boşuna marketime gelmeni de istemiyorum. Rahatsız etme beni. Gelme ya. İstemiyorum daha. Gerçekten seni görmek bile istemiyorum. Oyunda dahi yerde, seni yerde görsem, elimde default skin olsa seni gene almam. Çok ciddiyim. Artık sevmiyorum seni. Git.